Canan için canın ne önemi var, ne güzel. Canan için canın ne önemi var? Nakşibendi silsilesinin bir kitabı var. Altın Silsile diye. Orada Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı anlatır böyle radıyallahu anh. Der ki Hazreti Ebu Bekir derdi ki önce canan, sonra yine canan, hep canan. Aman ya Rabbi. Önce canan, sonra yine canan, hep canan. O kadar sadakat, o kadar teslimiyet. Şeyh Abdullah Dağıstani Hazretlerinin de bir sohbeti var. Der ki biz buraya bir cemadat olarak geliyoruz. Cemadat, cansız bir cisim. Biz buraya bir cemadat olarak geliyoruz. Bizden konuşan Muhammed Aleyhisselam'dır diyor. Aman ya Rabbi. Konuşan o. Biz buraya bir cemadat olarak geliyoruz. Biz de sizin gibi dinliyoruz. Bir radyo frekansı gibi bizden konuşan o. İnsanın aklını böyle alıp götürecek bir mesele de. Çok güzel bir mesele. Yeryüzünde Müslüman olduğunu iddia edip Muhammed Aleyhisselam'ın haşa ölü olduğunu söyleyenler var değil mi böyleleri? Öldü. Hay! Onu diri tutmak için nice başlar, nice başlar verildi. Nice canlar ölümü seçti onu diri tutmak için. Ama cahiller bunu bilmez. Cahiller bunu bilmez. Abdullah Dağıstani Hazretleri işte öyle bir şey söylüyor. Anlayana, bizden konuşan odur. Hani anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Meşhur işittiğimiz bir kelam. Belki de dilimize pelesenk olmuş ama faaliyete sokamadığımız bir mesele.
Allah dinini Muhammedi bilinç ile kemale erdirdi değil mi? O bir makam. Muhammedi bilinç. O bir makam, Muhammedi bilinç. Onun yok olması, silinip gitmesi olabilir mi? Haşa. Olamaz. Birkaç gündür zihin üzerine konuşuyoruz ya, zihin. Zihin. Tasavvufta kardeşlerim bir hal vardır, bir de makam. Bir hal, bir de makam. Hal gelip geçici. Mesela hal yaşayan insan güzel bir hadise yaşar ruhaniyetinde, fakat devamlı değil. Gelip geçici ama makam sabit. Makam yani o makama yerleştiyse o hal onda sabittir. İşte Muhammedi bilinç. Allah Resulü Aleyhisselam'ın şeriattan, şeriat, tarikat, marifet ve hakikat yeryüzünde zihnini, bilincini, kalbini ona açanlar bu basamaklar üzerinde şeriat, tarikat, marifet ve hakikat olarak Muhammed Aleyhisselam'ı yaşar. Onu yaşar. Birkaç gündür zihin diyoruz ya. Daha önce bir rüya anlatmıştık. Bir kardeşimiz Allah Resulü'nü rüyasında görür. Diyor ki ben araba kullanıyorum rüyamda. Allah Resulü Aleyhisselam yanımda, arkada sahabe-i kiram hazaratı var, yolculuk halindeyiz. Bir anda diyor araba uçurumdan düşecek gibi oldu. Arabanın ön tekerleri uçurumdan aşağıda, arka tekerler toprağın üzerinde. Böyle düştük düşeceğiz. Çok endişelendim diyor. Hemen araçtan indim, dedim lastiklerin altına bir taş falan getirip koyayım da Allah etmesin Resulullah Aleyhisselam başına bir iş gelmesin diye. Gezindim durdum buldum bir geldim baktım ki sahabe o lastiklerin altına başını koymuş. Ya bu meseleyi her zihnime aklıma geldiğinde başka bir şekilde böyle irdelersin ya bir şeyi. Hep başka bir şey açığa çıkıyor. Gerçekten o kadar güzel bir mesele ki. İşte o abimiz diyor ki orada anladım ki onun yoluna taş değil baş koymak lazım.
Çünkü bunun sebebi onun yoluna taş değil baş koymak lazım. Sebep? Çünkü onu daha iyi anlamak için işte. Muhammed Aleyhisselam'ı daha iyi anlamak için taş değil o yola baş koymak lazım. Şimdi mesela Siyer-i Nebi kitaplarında Allah Resulü Aleyhisselam'ın seyri sülük yaptığı zaman, seyri sülük, o yolculuk, hakikate olan yolculuğunu yaptığı zaman yaşadığı hadiseler var değil mi? Birçok engeller çıkıyor karşısına. Onu yolundan döndürmeye çalışıyor. İşte biz Allah'ın Resulüne ne kadar yakın olduğumuzu şöyle bir kendimizi gözlemleyelim. Önümüzdeki taşları ne kadar kenara çıkar alabiliyoruz? Kendimizi ona ne kadar teslim edebiliyoruz? Onun yürüdüğü yola ne kadar mutabıkız? Mesela Resulullah Aleyhisselam o Muhammedi bilinç bizde tezahür etse, tecelli etse, muhakkak ki bizim de yaşantımızda onun yaşantısına benzer bir hadise olur. Zihnini o bilince ne kadar açarsan muhakkak önüne engeller çıkar. İşte o engelleri ne kadar kaldırabiliriz? Ne kadar kaldırabilirsek o kadar o oluruz. Ne kadar o olursak onu o kadar iyi anlarız. Onun anladıklarını da o kadar iyi anlarız. Aslında bu yolun usulü çok aşikar ama çok güç bir şey. Terk edemediklerimiz var. Terk edemediklerimiz var. Halbuki ona kapıyı aralayabilsek neler olacak? Hu.